İşte bu. Güneş doğuyor. Kasabada yeni bir hayat başlıyor. Bu da benim karakterim. <laughs> Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte seneler aradan sonra yeniden Minecraft çakması Block Craft oyunumuzla karşınızdayız. Bu da benim karakterim. Aynı bana benziyor gerçekten, efsane. Burada farklı karakterler de yapabiliyorsunuz ama gerek yok. Buradan farklı isimler şey yapabiliyoruz. Mesela ben bir tane Cemil yaptım. Bir tane Memoli yaptım. Memoli biraz tuhaf. Ron Weasley var. Samuel Jackson var. Bir de kendimi gene şey yapmışım. İkizim <laughs> gibi herhalde öyle bir şey yapmışız. Evet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan hatırlatmak gerekirse çakma Minecraft oynuyoruz. Böyle bir özgürlük anıtının tepesindeyim şu anda. Tam bu okun gösterdiği yerdeyim. Bu da benim köyüm. Gördüğünüz gibi hemen tek tek bunları tabii ki de sizlere şey yapacağım. Bunların hepsi benim el emeğimin sonucu oluşmuş şeyler. Ama Minecraft kadar gelişmiş değil maalesef. Minecraft'ta çok fazla canlı formu var. Bunda sadece insan ve hayvanlar var. Onlar da denk gelirse. Bu Zeus heykelini ben yaptım. Laz burnu var. Uy. Başlıyoruz. Hemen FPS aldım kamerayı ve hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Woohoo! Evet. Kamerayı böyle kullanayım birazcık. Ondan sonra şey yaparız. Şu anda sizlerle birlikte Blockcraft'tayız. Bak mesela bir canlı formu bir insan. Kimmiş bakalım ismi bakalım. Aha! İkizim. Yan yana geldik ikizimle. Yippee! El sallıyor bana. Burası millet bahçesi. Burayı ben kendim şey yaptım. İçeride mesela at var. Birkaç tane at olması lazım. Hatta ben koymuştum içeri. Bak şurada var mesela bir tane at. Evet, at dışarıda bulursak eğer alırız hemen buraya şey yaparız. Burası ahır sonuçta. Burası halk havuzu. Burada işte insanlarımız gelip havuza girmek isterlerse diye gelip de buradan şey yapabiliyorlar. Havuza girebiliyorlar kendileri. Aynı şekilde burada da çeşmemiz falan var böyle. Su şey yapıyor her yerden. 10 numara bence gayet estetik görüntüye sahip. Yakutlar oyundaki önemli şeylerden bir tanesi sizin için alışveriş amacınızı şey yapıyor. Maalesef dekorasyon için çok fazla eşya yok çünkü oyun bu konuda biraz cimri. Normalde bu kadar derin değil labirent ama ben bilerek bu kadar derin yaptım. Çünkü bir heyecanlı olsun diye şöyle mesela hop içine düştüğün zaman çıkman çok daha zor oluyor. Kamerayı hemen şey yapalım. Hop tövbe bismillah. Aa Ron! Ron! Ne yapıyorsun labirentte? Selam. Neyse. Şimdi yavaştan uzayalım. Yerleri de böyle sarı ve mor uyumlu yaptım. Ufak böyle tümsekler koydum. Maksat şeylik olsun. Böyle böyle. Hop buldum çıkışı aynen. Burada dönme dolabımız var. Maalesef gerçekten dönme dolap diyoruz ve dönmüyor. <laughs> Bu yan tarafımızda hemen efsane bir dönme dolabımız var. Yok, bu atlı karıncaydı. Doğru, bu atlı karınca, bu dönme dolap. Evet. Burada böyle şey var. Gişemiz falan var burada. Atlı karıncayı da buradan. Dönme dolabı da buradan.
Böyle binme fonksiyonumuz yok maalesef. Bunları sildiğimiz zaman mesela şunu şöyle silmeye kalkıştığınız zaman bu yapıyı silmek istiyor musun diye soruyor sana. Komple bir taslak olduğu için. Burada bir palyaço tablomuz var. Benim en sevdiğim yere geldik. Tiyatro. Amfiteyatro hatta burası. Bu kadar şey değildi. Mesela bu kırmızı ve altın beton detayları falan tamamen ben yaptım. Hatta şuradan göstermek gerekirse. Şuradan bunlar mesela yapılabileceğin şeyler. Heh. Şu normalde şundan ibaret. Zemin memin hiçbir şey yok. Bu kadar. Ama ben buna çok fazla detay ekledim kendimce. Daha böyle şey olması için. Kırmızı halı tarzında böyle halı flex falan yaptım. Bir sürü meşale yaptım. Şurayı mesela birleştirdim. Şurası yoktu. Şöyle hop. Buradan böyle izleyebilmeniz için. Akşam olduğu zaman mesela hava birazdan tamamıyla kararacak. O zaman çok güzel oluyor. Sadece sahne aydınlık oluyor. Arka tarafımızda kulis var. Burası perde merde bir şeyler. Burası şöyle kulis şuradan. Burası böyle kulis. Buraya da işte şeyler. Burada böyle cam bir şey var. Anlamını bilmediğim bir şey yaptım buraya. Buraya şişe koydum. Tek dekorasyon şeyim bu şu anda. Öyle. Bu kadar kuliste böyle aynen bu şekilde. Hatta havada kararmış. Şöyle sahneye bir çıkalım. Aynen alkışlar. Oha, kulağını gördüm az önce birinin. Arkadan destek oluyor. Memoli evet be aslan Memoli destek oluyor arkadan bana. Evet. Burada seyircimiz var ama arkadan nereye izliyor lan o? Ne yapıyorsun Sylvester? Okul otobüsünü izliyor. Sylvester beni korkutuyorsun, yapma. Hey Sylvester, sakin ol. Yanında da hemen tahmin edebileceğiniz gibi okul otobüsü nerede olur? Okulda. Hemen yanında da böyle bir okul var. Kütüphane demek daha doğru aslında. Burası çok sıkış tepiş. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum şu an. Burası anlam olarak benim için çok değerli bir yer. Çünkü 6 yıl kadar önce, 7 yıl kadar önce sanırsam bu ilk videoyu çektiğim zaman da sadece bu köyden ibaret bir yerdi burası. Ufacık böyle bir yerdi. Ve sonrasında bakın ne hale getirdik. Şu an böyle bakınca çok anlamsız duruyor ama olsun. Ne hale getirdik görün. Şimdi devam ediyoruz. Gidiyor bak, burada mesela küçük evlerimiz var. Of, modern hat. 287 parçalık efsane bir ev. İki katlı. Bence inanılmaz iyi. Hemen şuraya şöyle dağ kenarı gibi düşünecek olursak çok güzel olur bence. Ha, balkondan çıktığın zaman baktığını falan hayal et şöyle bir. 10 numara bence. Tamamdır. Zınk. 287 tane yakut verdiğiniz zaman da aynı şekilde hemen şu kamerayı ayarlayalım. Evet. Bu olay bu yani. Taslağa bakarak aslında biraz daha yapıyorsunuz. Tabii kendi hayal gücünüze kalarak da bir şeyler yapabilirsiniz. O size kalmış. Ben mesela o piramidi tam hayal gücümden yaptım. Hayal gücüm çok gelişmiş. <laughs> Son 4 parçamız kaldı şu anda. Muhtemelen onlar da burada. 1, 2, 3, 4.
Oğlum alt tarafı iki katlı ev yaptım. Ne kadar sevindiniz. Havai fişekler falan attılar. Ay batıyor. Ay niye pembe bilmiyorum. Evet, buraya böyle çok şık tatlı bir ev yaptık. Süper. Kim o? Orada biri var. Kim bu? Aa, suda kurt var. Kim bu? Kim bu? Samuel Jackson. Samuel Jackson reis. Evin taliplisi belli oluyor ve aman yarabbi. Zeus heykeline bakın. Laz Zeus. Uy. Hemen şuradan korsan gemimize de bakalım. Benim şahsen oyunda en sevdiğim yapıtlardan biri bu. Çünkü bilmiyorum, çok hoş. Ve bu arada şöyle bir detay geçmek gerekirse buradaki göleti ben genişlettim. Yoksa yan tarafları, bu kahverengi gördüğünüz tarafları kumdu. Ben daha böyle büyük gözükmesi için, gemi çok büyük olduğu için bir koyuyorsun ortaya böyle şey gibi, süs havuzu gibi oluyor. O yüzden direkt dedim ki bunu genişletmek lazım. O yüzden el emeği, göz nuru, bir beğeninizi alırım. Yep, burada bir tane şişemiz var. Yine dekor olması açısından berbat bir dekor. Burada evet, gemimiz böyle, her yerde meşale var. Çok göz yoruyor ama aydınlatmak için başka çare yok. Burası geminin kıç tarafı. Evet. Öyle denir. Gemilerin arka taraflarına geminin kıç tarafı denir. Kurt ve suda biri var. Sudaki Memoli galiba. Memoli beni korkutuyor bazen. Yelkenimiz var. Hemen devam ediyoruz. Buradan böyle baksana, direkt korsan havası veriyor sana ya. O havayı direkt yaşatıyor sana. Burası işte ön tarafı. Çok bir şey yok. Benim bir tane köpeğim vardı. Ben köpeği nereye koydum acaba? Dekorlar bunlar ama dekorları alabilmek için işte 50 şey vermen gerekiyor falan filan. Çok abuk subuk bir şey. Bu konuda çok cimri oyun. Aa evet, köpeğim burada. Böyle kulübesiyle... Köpeğim niye buga girdi? Kulübesiyle birlikte köpeğinizi koyuyorsunuz. 10 numara. Nasıl? Yürüyor falan işte böyle. Hop, kim bu? Bart Holomev. Hoş geldin. Hoş geldin biraderim. Başka bu reis. Evet, sen bundan sonra buranın tayfasısın, tamam mı? Yine yanlış şeye bastım. Sen bundan sonra buranın tayfasısın. Geçmiş olsun. Bundan sonra senden sorulur. Alt tarafa hemen sana şey yapayım. Alt taraf senden sorumlu. Buralar çünkü sana emanet olacak. Haberin olsun. Şimdiden söylüyorum. Sen beni dinliyor musun hocam? Sana önemli bir şey anlatıyorum burada. He. Burası senden sorumlu. Buralar böyle. Karanlık, korkma, hiçbir şey olmaz. Sadece birkaç canavar manavar bir şey çıkar en fazla. Evet. Buralar senden şey sorumlu. Okey. Sen buralardan sorumlusun. Buralar senden sorumlu. O ne lan? Oğlum şaka yapıyordum lan. Canavar mıydı? Bir şey gördüm orada. Tahtaymış. Allah kahretmesin. Korktum. Nerede? Lan? Hayır, atlama. Atlama biraderim. Atlama. Sorun değil. Hayat bu kadar boş değil. Yine yanlış şeye bastım. Hayat bu kadar boş değil biraderim. Atlama. Yapma. Kendine bunu yapma. Ben de atlarım. Sen atlarsan ben de atlarım biraderim.
Atlıyorum. Gel birlikte. Niye gelmedin? Hain. Piramitte böyle bunu da dün yaptım, oturdum. Baya böyle 22-22 piramit yaptım, canım sıkıldı. Abi niye bu kadar yavaş gidiyoruz şu an? İnanılmaz rahatsız edici. Bir de suda daha yavaş gidiyor. Kafayı yiyeceğim. Evet. Piramit gördüğünüz gibi böyle pıt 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 çıkıyor. Kumdan yaptım. Yerler çimen. Piramit kum. Olsun, zamanla şey yaparız. Üstü de böyle meşale var bir tane. Alakasız. Evet. O ne lan? Aa, ay yine doğuyor. Bir dakika lan. Ay pembe değil miydi oğlum? Kaç tane oğlum, nasıl bir tezgah lan bu? Size şöyle göstermek istediğim 10 numara bir detay var. Nerede orası? Bak şimdi. Piramidin içine gizli bir bölge yaptım. 10 numara, buradan hop hop giriyorsunuz. Sonrasında zınk. Nasıl? Nasıl? Buraya işte şehirleşiyoruz burada. Kentleşiyoruz. Buraya işte evler mevler bir şeyler yapacağım. Sizlerle birlikte deneyelim hatta. Buranın içine böyle ev yapabiliyor muyuz acaba diye. O kadar iyi olur ki. Şu ev ufak ve gayet iyi. Hayır. Hayır. Nasıl ya? Yapamıyor muyuz abi? Niye yapamıyoruz ki? Ya sonuçta engel olan bir şey yok ki bize. Olmuyor. Üzücü. Hemen şuraya bir kuyu yapalım öncelikle. Oradan su falan hallederiz. Tamamdır. Nasıl? Efsane. Efsane bir kuyu. Efsane bir kuyu yaptım. Keşke köpeği gemide bırakmasaydım. Şu an aşırı derecede buraya koymak istedim köpeği. Ya eziyet olsun diye dedi. Böyle ne bileyim, burası çok güzel değil mi ya? Bak burada eziyet olur mu abi? Bence gayet iyi. Buraları da kendim tasarladım tamamen. Efsane. Hop. Bence gayet iyi. Bence gayet hoş. Üstte mesela Back to the Village tuşu var. Köye geri dön. Köy neresi belirlemek isterseniz onu belirlemek için de bir tane bayrak var oyunda. Bayrağı da mesela hemen bastım Back to the Village'ı. Sizi bayrağın yanına götürüyor. Siz bayrağı nereye koyarsanız köy orasıdır ve ben bayrağı şuraya koydum. Buraya. <laughs> Evet, başladığımız yere. Hatta bak şunu da göstereyim. Ben niye böyle şeyler yapmışım onu da bilmiyorum gerçi. Woohoo! Evet. Yüksek yerden aşağı atlamak çok zevkli bence bu oyunda. Şuraya da gizli bir yer yaptım. Alakasız niye böyle yapıyorsam. Buraya böyle alakasız gizli bir oda yaptım. Yani neden bilmiyorum. Burayı sonra daha büyütürüm diye işte bir şey yapmadım. Aa bak böyle yapınca map'in dışı gözüküyor. Hey hey! Orada su mu varmış lan? Neresi orası? Bizim köyümüz, bizim kasabamız şu. Bundan ibaret tamamıyla. Bence gayet dolu dolu ve ben hala oynamayı düşünüyorum bu oyunu. İsterseniz seri de yapabilirim ama çok fazla uzatmayı düşünmüyorum. Ya zaten en son ilk çektiğim videoda 6 sene evvel videoyu çekerken seri yaparım demiştim. 6 yıl sonra <laughs> ikincisini çekiyorum şu an. Eğer 3. bölümü istiyorsanız da bir 6 yıl daha bekleyebilirsiniz. <laughs> Bence diğer oynadığımız çakma GTA oynamıştık mesela. O çok çok daha keyifliydi. Bu da güzel ama bir açık dünya.
Size kalmış. Pisa Kulesi. Bu cidden yamuk duruyor ama çok fazla yamuk değil. O yüzden çok sarmadı beni. Golden Gate var. Golden Gate Köprüsü. Şurada Hage Maze var. CN Tower var. İşte burada bak mesela Giza Piramidi var. 7000 blok. Benimki daha güzel bu arada. Kabul edin. Bunun yanlarında kapısı falan var sadece. Benimki gayet iyi bence. Tamamıyla çalmış. Beyaz Saray var. Beyaz Saray. Bence gayet iyi. Gayet iyi. Eyfel Kulesi var. Ve Doom Star var Star Wars'taki. Çok büyük bu arada. Bu ne oğlum? 10.000 parça. Bu ne oğlum? Yuh. Big Ben var. Ve son olarak da Hollywood yazısı var. Ben bunun çakmasını yapmıştım. Gayet de güzel olmuş. Yapabiliyorsunuz. Arkasına böyle meşale koyduğunuz zaman da gece böyle yanıyor işte, parlak oluyor. Şu mesela reklam izleyerek sürekli 10 tane bilet alıyorsunuz. Bilet karşılığında size dekoro eşyası ya da köpek hayvan falan veriyor. Buradan tipler var. Vücutlar, eğer siyahiyseniz ya da esmerseniz böyle yapabilirsiniz. Ben beyaz tenli olduğum için bunu seçtim ya da böyle kızıl. Aynısının gacı versiyonları da mevcut. Burada bu ne lan? Aa, ekipmanlar pickaxe diyor. Mesela elinize böyle pickaxe alabiliyor musunuz? Ben bunu bilmiyordum. Kullanabiliyor musunuz? Orası meçhul çünkü yani kullanmıyorsunuz diye biliyorum. Şöyle mesela bir büyücü şeysi var. Cartçurt. Memoli'nin üstü. Burada güzel bir üst var. Bunun aynısının kırmızı var. Bence kırmızı daha hoş. Şu var mesela kolsuz böyle gömlek tarzı. Bu bayağı iyiymiş. Soccer player burada 11. 11 kimdi? Yorumlarda yazın. Hadi bakalım. Bu ne farkı var şu an? Ha, ayakkabılar siyah oluyor. Oo, Sünger Bob üniforması. Pantolon var. Bence bu çok hoş. Efsane hatta. Şuna bak. Başka bir pantolon mesela. Yani anladın mı? Şort varsa. Buradan da son olarak başka şeylere bakabiliyorsunuz. Tabi internet açık değil. Çünkü interneti açtığınız zaman her yaptığınız hamle için reklam istiyor oyun. İşte blokları açtığınız zaman mesela şunun için reklam. Bunu açtığınız zaman reklam. Ya da bloğunuz bitti diyelim ki mesela hemen bitirelim blokları. Nasıl bitirebiliriz? Çok güzel bir fikrim var. Bloklarınız bitti. Şu anda 0 blok odunum var mesela. Blok almak için buradan ya 15 elmas vermeniz gerekiyor ya da üstten reklam izlediğiniz zaman blok tekrardan doldurabiliyorsunuz. 150'lik galiba blok hakkınız oluyor. Hop. Buradan da aşağı atlıyoruz. Bunu da yaptım. Sonra silmeye üşeneceğim muhtemelen, kalsın orada. Böyle hediye kutuları oluyor. Bunları da işte üstüne bastığınız zaman internetiniz varsa eğer size yakut falan veriyor. Son olarak sizlerle denemek istediğim bir şey var. Az önce gösterdiğim o biletli kutu makinesinden böyle iki tane blok çıkmıştı bana. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Şu an çok heyecanlıyım. İlk defa sizlerle birlikte ben de deneyeceğim. Ne bu? Bunu silersem geri geliyor değil mi? Geliyor. Ne abi bu? Bunun bir anlamı olmalı. Şu. Magma. Evet.
Ha, bu aktif olmuyor mu? Ne yapacağız abi bunu? Magma. Magma tamam. Oh, ne oluyor? Yanıyorum lan. No, ah. Aa. Ne oldu lan? Oha dur. Aa. Yandım. Dur. Oha çok enteresan. Bir dakika, bir daha almam lazım onu şu an. Nasıl yaptım onu da bilmiyorum. Galiba üstüne çıktığım için oldu. Aa, orada duruyor bak magma şeyi. Abi onu geri alabiliyor olayım ya. Çok güzel olur. Ve oyunda canımızın olmadığını fark ettik sanırsam. Evet şimdi seni geri alabiliyor muyum? Tabii ki alabiliyorum. Efsane. Peki yerde merde bir hasar oluştu mu? Yo. Evet. Şov dediğin böyle yapılır. Bunu böyle ortaya koydum. Hazır mıyız? Bu herhalde etrafa lav falan şey yapmıyor. Yan yana koydum yanlışlıkla. Birini alayım, yedekte dursun. Yine yapıyorum. Kamerayı bu sefer ayarladım. O görünmez oldum. Bir dakika. Hop. O yanıyorum. Yandığınız zaman da ekran gidiyor. Sizi yeniden şeye getiriyor anlaşılan. Güzel. Güzel. Mesela bak bu özellik güzelmiş. Başka bloklara da bakalım. Neymiş mesela bu? Ayakkabılı bir şey var. Buz var. Magma. Trambolin. Müzik notası diyor. Teleport. Müzik play. Müzik rest. Müzik not ve TNT. Bunları almak için de 150 gibi 5 tane blok için mesela 150 tane elmas verebiliyormuşsunuz. Bizim şu an 98 tane var. Hiçbir şey yapamıyoruz o yüzden. Ya bunların bu kadar aslında yakut ya da zümrüt ne haltsa artık o kadar muhtaç bırakması bize oyunun çok sıkıcı. Mesela merdiven var oyunda ama kullanamıyoruz, anladın mı? Halbuki Mona Lisa tablosu vesaire bunlar çok güzel şeyler bence ama bunları kullanamamak çok üzücü. Ya çok fazla reklam izlemeniz gerekiyor ya da oyuna minimum paralar yatırmanız lazım ki eğlencesi olsun. Tatsız bir durum. Maalesef, maalesef ki çok tatsız bir durum. Böyle bir şeye bizi muhtaç bırakması. Bir dakika, bu arada şuraya hazır gelmişken meşale koymak istiyorum şu heykelin gözlerine. Çok uzak. Nasıl uzak abi? Nereye gideceğim daha? Dur kolundan şöyle. İh. Şuraya şu şekilde. Tamamdır. İçimde kalmamış olur. Gece izleriz buraya. Ve gidip şimdi o şeyi alacağım. Magma. Hop güm. Aşağı atlamak çok zevkli oyunda. Magma küpünü alacağım şimdi. Bloğunu alacağım. Acaba başkalarını yakabiliyor muyuz abi? Çok kötü bir insanım. Çok kötü bir insanım. Bunu düşünmemem lazım. Bart bir dakika abi. Tanıdık birini şey yapalım ki hem daha eğlenceli olur. Aynen, en tanıdık şu an. Elimize sen varsın. Merhabalar. Ama biraz geri mi gitsen? Aa, labirente giriyor. Labirente giriyor. Tuzak koyacağım. Tuzak koyacağım. Tuzak koyacağım. Nerede? İlk boşluk nerede? Aha burada. Tuzak koy. Çabuk çabuk çabuk. Huu, çok eğlenceli. Yürü. Yürü yürü yürü. Dur. Kamerayı da ayarladım. Gel gel buraya gel. Evet evet evet. Ben de seni çok seviyorum. Evet gel. Hadi hadi. Gel gel.
Gel. Abi. Ya yürüsene. Yürüdü orada. Lan gelsene. Abi eyvah ya, blok boşa gitmesin. Hey hey hocam, hey de gel gel. Ben de atlayacağım şimdi. Ben de içeri gireceğim. Bu arada çok iyiymiş ha. Bunu buraya koymam inanılmaz güzel oldu. Diğeri neredeydi? Tiyatrodaydı. Dur. Zıplaya zıplaya gidip alalım hemen. Yandığı zaman sesini duyarız adam. Bilmiyorum. Abi bunun burada durması da ayrı bir ikonik. Bu ne lan? Abi bunu bana bir ver 2 dakika. Tiyatronun altında şu an Jonathan diye biri var. Alo alo 45-40 merkez. Jonathan niye benim tiyatromun orada abi şu an? Bir dakika. Ne iş? Hey. Şuradan gidelim bakalım Jonathan'ın derdi neymiş. Abi perdeye denk geldik. Bir şey olmaz. Sonra yine yaparız diyeceğim de buraya çıktık. Tam burası acil durum kapısı olabilir. İzin veriyorum böyle bir imkana şu an. Ama bu adam niye benim tiyatromun altında? Jonathan çıkar mısın oradan hocam? Ne işin var abi burada? Ha ha da abi tiyatronun içinde ne işin var aşağıda? Biri görse ben şimdi nasıl anlatacağım abi kendimi? Adam diyecek siz buraya şey mi yapıyorsunuz? Kal orada, çıkma dışarı. Bana bir kurban lazım. Tanıdık biri. Şurada bir insan, şurada insanlar. Aa bu çıkmış mı reis? Deminki reis mi bu? Deminki reis. Bastın mı şeye, basmadın mı? Memoli mi bu? Memoli. Aha Memoli. Memoli gel buraya. Hop, Memoli'nin altına kazdık. Evet Memoli. Nasıl? Güzel mi? Hey Memoli. Hey. Nasıl, güzel mi? Lan ulan beni. <gasps> Memoli'nin tuzağına, Memoli'nin kumpasına geldim az önce. Tiyatro nerede kaldı? Orada kaldı. Tamamdır. Evet. Videoyu bence burada bitirmenin zamanı geldi. Hazır Memoli'nin kumpasına düşmüşken. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle Block Craft, çakma Minecraft videosu istiyorsanız eğer aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorumlarda daha fazla gelsin diye yazmayı unutmayın. Dediğim gibi oyun güzel, oyun keyifli ancak bu kadar. Yani daha bir şey yok. Daha eğlenceli hale getirmek için de çok fazla para harcamanız gerekiyor birazcık. Onu da açıkçası çok yapmaya gerek yok bence. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benimle kalın. Bay bay. Şu Ron Weasley galiba, onun kafasının üstüne atlayacağım. Geliyorum lan. Ne haber yakışıklı?
Bitti mi video?